dört K Medya'dan hepinize merhabalar dostlarım. Arkadaşlar yine bir güzel iş ilanı var. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Birçok şehirde alımlar mevcut. Bakın hemen şimdi tek tek gösteriyorum. Hızlı bir şekilde incelememizi yapıyoruz. Başvuru formlarını da ben link olarak bırakacağım. Google Drive'a yüklüyorum. Hemen videonun da açıklamasına bırakıyorum. Videonun açıklamasındaki linke tıklayarak arkadaşlar kendinize uygun olan varsa uygun linki, yani uygun yeri, başvuru yapacağınız yeri indirebilirsiniz oradan. Başvuru formunu ona göre başvuruda bulunabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Bakın hemen şimdi hızlıca okuyoruz haberimizi. İşkur üzerinden yayınlanan ilanlara göre yedi kaymakamlık bünyesinde Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları bünyesinde Mart ayı personel alımları kapsamında toplamda otuz dört adet bakın personel alımı yapılacağı belirtiliyor. Bundan öncekinde neydi? Yine Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarında arkadaşlar alımlar vardı. Şanlıurfa'ya vardı. Diğer şehirlere vardı. Burada da şimdi başka şehirlere var. Dedim yani her türlü şehirde, her şehirde alım olduğu zaman sizlere göstereceğim diye. Bu da farklı şehirlerde hemen gösteriyorum sizlere şimdi. Alınacak personellerin kurum, ünvan ve sayı dağılımları. Kırıkkale'nin Bahşılı ilçesine iki adet temizlik işçisi. Aydın'ın Bozdoğan ilçesine sekiz adet temizlik görevlisi. Van'ın Çaldıran ilçesine dört adet genel temizlik personeli. Çankırı Kızılırmak ilçesine üç adet temizlik elemanı. Bursa Yenişehir'e sekiz adet ev temizlik görevlisi ve bir tane şoför. Burdur'un Çavdır'a üç temizlik işçisi ve Eskişehir'in Alpu ilçesine beş hasta ve yaşlı bakım elemanı olmak üzere kurumlar bünyesinde istihdam edilecektir. Şimdi Bahşılı'dan başlıyoruz arkadaşlar. İlana başvuru yapacak adaylar için başvuru zamanı ne zaman? Bahşılı için. Arkadaşlar son başvuru süresi on altı Mart iki bin yirmi bir tarihinde. on altı Mart'a kadar başvuru yapmanız gerekiyor. Yani on altı Mart dahil olması lazım. on altı Mart dahil başvuru yapmanız gerekiyor. Adaylar başvurunu nereye, nasıl yapacaklar? Başvurularını başvuru kılavuzunda yer alan kurumun adresine yapacaklar. Şimdi kurumun adresini ben size göstereceğim. Oradan hepsini bakacaksınız, indireceksiniz linkten. Başvuruda bulunacağınız telefon numarası yazıyor, kişi yazıyor, nereye başvuracağınız hepsi yazıyor. Oradan inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Temizlik işçisi için aranan nitelikler. İki tane temizlik işçisi alımı var. Kanun kapsamında muhtaç olması, bayan olmak, on sekiz yaş üzerinde olmak, Bahşılı'da ikamet ediyor olmak, yaşlı bakım ve temizlik sertifikasına sahip olmak şartları aranmaktadır diyor arkadaşlar. Geçiyoruz.
Bozdoğan ilçesine geldik. Şimdi Bozdoğan için, Bozdoğan hangi şehrimizdeydi? Hemen bakalım. Aydın. Aydın'ın Bozdoğan ilçesine geldik arkadaşlar. Şimdi Bozdoğan'da da başvuru tarihleri on beş ve on dokuz Mart iki bin yirmi bir tarihleri arasında. Başvuru yapacak adaylar ne başvuru kılavuzunda yer alan kurum adresinde başvurularını yapacaklar. Temizlik görevlisi için aranan şartlar. Türk vatandaşı olmak, en az altı aydır Bozdoğan ilçesinde ikamet ediyor olmak, erkek adaylar için B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak ve aktif araç kullanabiliyor olmak, medeni haklarını kullanma ehliyetine sahip olmak, yirmi elli beş yaş aralığı, askerlikle ilişki bulunmamak erkekler için, mahkum olmamak, affa uğramış olsa bile belirli suçlardan mahkum olmamak, kamu suçlarından mahrum bulunmamak, sicil kaydı olmamak, işini yapmasına engel bir rahatsızlığı bulunmamak. Şimdi arkadaşlar engellisiniz diye mesela engelli arkadaşlar başvuru yapacaklar için işini yapmasına engel bir durumu yoksa, yani çalışabilir düzeydeyse başvuruda bulunabiliyorlar. Bunu da söyleyeyim. Şimdi hani engelliyim. Burada yazıyor ya engel vücut ve akıl hastalığı bulunmamak. Tamam, engel vücut diyor ama mesela sen işini yapabilecek durumdasındır. Engelli raporun olabilir. İşini yapabilecek durumdaysan başvuruda bulunabiliyorsun arkadaşlar. Aydın'ın Bozdoğan ilçesi içinde şartlarımız bu şekilde. Kılavuzları hemen hepsine baktıktan sonra göstereceğim. Şimdi Çaldıran, Van'ın Çaldıran'ına geldik. on beş Mart tarihine kadar diyor. on beş Mart bugün arkadaşlar. Şu anda on beş Mart'ta çekiyoruz videoyu. Buna geç kalmış olabilir arkadaşlar. O yüzden bunu atlıyorum. Bakın bu lise mezunu olmak şartı mevcut. En az bir yıldır Çaldıran'da ikamet ediyor olmak, kırk yaş altı. Bunu atlıyorum arkadaşlar. Van için son başvuru tarihini gecikmiş bulunmaktayız. Kızılırmak, Çankırı Kızılırmak on altı Mart iki bin yirmi bir, on altı Mart dahil. Yani bugün son gün, şu an video on altı Mart'ta yayına girecek. on altı Mart dahil başvuruda yapabilirler. Yine başvuru kılavuzunda yer alan kurumun adresini yapacaklar. Temizlik elemanı için aranan şartlar: üç personel. En az ilkokul mezunu olmak, Türk vatandaşı olmak, altı aydır Kızılırmak'ta ikamet ediyor olmak, en az bir personelin B sınıfı sürücü belgesine sahip olması. Yani üç kişi alınacak ya. üç kişiden en az birinin B sınıfı, yani en az bir kişi B sınıflı ehliyet olması gerekiyor. Alınacakların ikisinin olmayabilir. Öyle bir belirtilmiş. Medeni haklarını kullanma ehliyeti, diğer hak şartlarımız, diğer şartlarımız aynı arkadaşlar. Yine bunun da başvuru kılavuzundan inceleyebilirsiniz. Yenişehir'e geldik. Adaylar başvuru işlemlerini on altı Mart dahil, yani bugün arkadaşlar yapmak zorundalar. Buraya başvuracak adaylar başvuruda bulunabilirler. Kurumun adresini yapacaklar. Kadın olmak, Türk vatandaşı olmak, en az altı aydır Yenişehir'de ikamet olmak, yirmi beş altmış yaş arasında olmak, affa uğramış olmasa bile belirli suçlardan mahrum olmamak gibi şartları mevcut. Bir tane de şoför alımı vardı. sekiz tane bayan temizlik personeli.
Bir tane de şoför alımı vardı arkadaşlar. Buraya da şoför alımı için şartlarımız neler? Erkek olmak, Türk vatandaşı olmak, altı aydır Yenişehir'de ikamet ediyor olmak diye şartlarımız devam ediyor. Detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Şimdi Çavdır ilçesine geldik. Adaylar başvuru işlemlerini on dokuz Mart iki bin yirmi bir tarihine kadar on dokuz Mart dahil başvuru işlemlerini yapabilirler. Temizlik işçisi için aranan nitelikler nelerdir? Hemen bakalım. üç tane temizlik işçisi, Türk vatandaşı olmak, Çavdır'da ikamet ediyor olmak, medeni haklarının ehliyetine sahip olmak, affa uğramış olsa bile belirli suçlardan mahkum olmak. Arkadaşlar hepsi neredeyse aynı. Bakalım burada uzun bir şey var. Eğitimle alakalı. En az iki yıllık eğitim veren yüksek okulların geriatri, yaşlı bakım hizmetleri, hasta ve yaşlı refakatçiliği bölümlerinden mezun olmak diyor. Burada mezuniyet şartı istemiş arkadaşlar. Ve ne diyor? M E P onaylı. M E P onaylı sertifika sahibi olmak, görevini yapmamasına engel bir durumu bulunmamak diyor arkadaşlar. Bunda bir mezuniyet şartı var. Çavdır ilçesi için. Şimdi son olarak Alpu'ya geldik. Alpu Eskişehir'de sanırım arkadaşlar. Alpu'ya bakalım. Adaylar on altı Mart dahil, yani bugün son gün yine Eskişehir'deki arkadaşlar için Alpu ilçesinde başvuruda bulunabilirler. Nereye nasıl yapacaklar? Yer alan kurumun adresini yapacaklar. Hasta ve yaşlı bakım elemanı için aranan nitelikler nelerdir? beş tane personel alımı var. dört bayan, bir erkek personel alımı. Erkek adaylar için en az B sınıfı ehliyet şartı mevcut arkadaşlar. Alpu'da da ikamet etmeleri gerekmektedir diyor. Şimdi ben size başvuru kılavuzlarını hızlıca bir göstereyim. Mesela bu nerenin? Çaldır'ın. Bakın burada çalışma adresi, çalışma saatleri yazıyor. İş, işe girecek arkadaşlar için sekiz, sabah sekiz, akşam beş. Burada müracaat koşulları mevcut. Buradan detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Bu da Bahşili'nin arkadaşlar. Görüşme mülakat bilgileri falan yazıyor. Bakın Bahşili Kaymakamlığı toplantı salonu üçüncü ayın on sekizi saat on ile on iki arasında diyor. Çalışma adresi yazıyor. Çalışma saatleri yazıyor. Burada müracaat koşulları yazıyor. Bu şekilde. Bakın aşağı doğru P D F dosyası şeklinde form onaylayan kişi yazıyor. Burada başvuru için gerekli belgeler yazıyor. Bakabilirsiniz. Bütün hepsininkini ben ekliyorum. Drive linkine. Burada da Bozdoğan için var. Genel şartlar burada, görüşme mülakat bilgileri, talep başvuru bilgileri, çalışma saatleri, çalışma adresleri hepsi yazıyor arkadaşlar. Ben bunların tamamını tek tek ekleyeceğim. Siz de girip arkadaşlar bakabilirsiniz. Kendinize uygun olan yer var ise başvuruda bulunabilirsiniz. Bugün son gün olan yerlerde vardı. Bakın gördük on altı Mart dahil. on altı Mart son gün olan yerlerde mevcuttu. Oralara başvuracak adaylar bugün başvurmak zorundalar en geç. Başvuru bu formları inceleyin. Oradaki yazan yerlere telefon edin, mail atın, arayın, gidin adresleri, başvuruda bulunun. Başvuruda bulunacak adaylar için şu anda iş bulmanın çok zor olduğu bir dönemdeyiz. Çok fazla işsiz var. Bu yüzden bence boşta durmaktansa güzel bir iş imkanı kamu alanında diye düşünüyorum ben. Videolarımız bu şekilde devam edecektir arkadaşlar. Sürekli kamu alımlarına bakacağız. Bu kamu sözleşmeli personel alımı bu şekilde devam edeceğiz. Ö T V'li videolarımız var. Engelli hakları videolarımız var. E K P S S videolarımız var. Kanalımızda oynatma listeleri var. Videolar var. Her şeye ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.